Selamünaleyküm. E, tütün sadır dönemi Nisan gibi başlar. Mayıs sonu itibariyle de tütün ekimi başlar. Hasadı ise Eylül ayında yaparız biz. E, tütün ekimini yaparken e, ilk önce sadırımızı Nisan ayında sadırımızı ekeriz. Sadırımızı sularız işte. Sadırımız yetiştiğinde, yani tam ekilecek kıvama geldiğinde sadırı kökünden yapıp, zarar vermeden tabii, zarar vermeden kökünden yapıp ekeceğimiz bölüme götürüyoruz. Orada ise e, traktörlerimizle ekim yapıyoruz. E, ekimi yaptıktan sonra e, sulama, fiskiyelerle sulama yapıyoruz. Sabah serinliğinde veya akşam serinliğinde yapıyoruz. Yani serin havada yapıyoruz. E, tabii gübre de atıyoruz. Tütünümüz tam olduktan sonra Eylül Eylül ayında hasada başladığımızda genellikle sabah gideriz. Sabah saat üç gibi, sabah üç gibi toplamaya gideriz. İşte bahçe, tarlada toplarız. Torbalara koyup eve getiririz. Ee, evde ipe saplarız. İplere sapladıktan sonra ise asarız. Ondan sonra işte tütün kurur. Yavaş yavaş tütün kuruduktan sonra bir süre sulama yapılır. Ee, tabii e, tütün ektiğimizi şeye bildirdiğimiz için bize paketleri ve fileleri geliyor. Onlara koyup onları da sulamasını yaptıktan sonra paketleyip gönderiyoruz. Tabii ilk, ilk olarak tütün, tütün ipleri ip sarılarak bağ haline getiriliyor. Ve kaç kilo çıkması gerekiyorsa yüzde beş oranında orandan fazladan bağ yapılır. Örneğin elli kilo saf tütün için elli iki buçuk elli üç kilo arası bağ tütün güzel bir şekilde araya getirilir. Ve ardından bir muşamba altında bir arada serilir. Serildikten sonra su pompası ile sulanır ve sıkı şekilde toplanır ve bir yere konulur. Günde üç sefer kontrol edilerek üç gün boyunca bekletilir. Üçüncü gün sonunda doğru şekilde nemlenmiş ise kesim aşamasına gelir. Eğer nemlenmemiş ise bir kez daha yeteri kadar sulanır ve bir gün daha bekletilir. Kesim aşamasına gidilir. Kesim yerleri var tabi belli o noktalarda, bu bizim buralarda. Ee, her bir makine tek seferde kırk kilogram bağ tütün alır. Bastıra bastıra dizilerek kesim aşaması tamamlanır. Kesim olduktan bir sonra bir süre açık alanda serilerek bekletilir. Güneşin önünde, açık alanda fark etmiyor yani. Ve kavrulmuş işlemine geçilir.
Tütünün kavrulması yaklaşık sekiz on dakika sürer. Kavrulan tütün yine beklemeye gider. Bekleme sonunda poşetlenmeye geçer. Poşetlenmeden sonra ise esnaflarımıza satışa sunulur. Onlar da tabii işini görür.
Düz dara yar, düz dara yar, zülfün düz dara, doksan dokuz yarem var, sen açtırdın yüz yara. Düz dara yar, düz dara yar, zülfün düz dara, doksan dokuz yarem var, sen açtırdın yüz yara. Uy aman aman aman, burası Adıyaman, alem düşman kesilir, seni sevdiğim zaman. Uy aman aman aman, burası Adıyaman, alem düşman kesilir, seni sevdiğim zaman.